Hepinize merhaba arkadaşlar, bu karşınızda ben namı diğer Obliterator. Bugün Shotgun'ın finali geliyor. Evet arkadaşlar, normalde ben bu meydan okumayı videosunu çekmiştim ama diğer videodan video sessiz kaldığı için sesimi çekmemişti. Yani çok özür dilerim. Bu arada ben de her şeyi unutuyorum. Özür dilerim tekrardan. Evet. Şimdi bu video biliyorum kısa olacak ama Shotgun'dan sonra şey bir tane sınav hastanesi gelecek galiba. Ben de bilmiyorum. Oyun bitti çünkü. Ama sana falan merak ettim. Sonra da yanardağ çekerim. Sonra affımı, affımı da biraz bitirmiş olurum. Ama o zaman yanardağ değil ya. Başka kısa süre on dakika var ama ya. on dakika da uzun bir süre. Evet. Ve turnuvaya giriş yapıyoruz. Evet, ok. Ama ama kadın ok tutmuyor. Neden böyle bir isim var? Ben de bilmiyorum. Yine taktiğim kesindir. Çekemedim. Çekemedim yine ama bomba büyüsünü verdim. Tekrardan verdim. Tekrardan verdim. Bomba büyüsünü vere vere perfect'e geçecek. Oo, taramalı vurdu birader. Ay. Arkadaşlar. Yok, bu klasik değildir. Dur bir eğlenmeye çalıştım da olmadı. Hayır kardeş. Öldüm. Evet, bir şeyler denemeye çalışmıştım. Ondan yapamamıştım. Evet, üçüncü round. Çekemedim. Galiba kaybedeceğim. İnanmıyorum. Kaybettim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi enerjim bitti. Ben biraz enerji kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki tane enerji kastım. Şimdi biri turnuva için, biri de shotgun için. Bakalım, bir kulübüme bakmak istiyorum. Bakalım. Yani. Dur dur. Yazayım. Suhoga, Suhogun.
Swogun bitiyor. Gençler. Swogun bitiyor gençler. Evet. Evet, yine geldi ok. Şeytan be. Bütün görüntüsü. Bu taktiği yaparken çok zorlanıyorum. Çünkü o da onun da böyle en güçlü vuruşu öldü. Onun da çünkü en güçlü vuruşu yerden vuruyor. Yani diye vuruyor. Bu kadar o zaman havadan saldıracağım. İşte bu. Oy, güzel koydum hele. Evet. Shotgun'ı, yok shotgun'ı oyunun ilk boss'unun silahıyla yeneceğim. Ölmeyeceğim. Tekme. Yendim. Profesyonel. Obliterator bu turnuvanın galibi. Evet arkadaşlar, biraz paramız oldu. İlk önce bir şu ustalıklarımızı toplayalım. Evet, aldım. Bunlara şey verilmesi gerekiyordu. üç veya iki. Altın be bunlar. Boru değiller. Evet, acaba Lining'si mi? Tabii ki de bu. Seni yükselteceğim. Hmm. Seni mi yükseltsem, seni mi yükseltsem? Hangisi daha fazla? Dur. Sen. Evet arkadaşlar. Artık hazırız. Shotgun'ın soyunu, Shotgun'ın kurusun, Shotgun'ın finali geliyor. O halde buyur işte. Yıllar sonra neden bu kadar geciktin? Açgözlülük ve beceriksizliğine mahvetmek için başka bir yer buldun mu? Suikastçılar tamamen yenilmedi. Prens'in bildiği tek bölgesi sensin. Ben yenilmeyenim. Ben yenilmezim. Ben Obliterator'um.
Başlıyoruz. İki tane uf. Shotgun. Bu kılıçları hatırladın mı be? Büyü. Büyü hala gelmedi. Katana mı var? Nasıl vurur? Evet. Başa baş gidiyoruz. Başa baş gitmiyoruz. Başa baş hem de hiç gitmiyoruz. Ya. Başta bir yenerim zannetmiştim. Çok fazla da geliştirmiştim. Bu videoda olmayacak mı bize be? Evet. Evet. Bir dur, bir dur. Oğlum. Yeter da. Bak vuramıyorsun. Lan oğlum. Oğlum ben buna vuramayacak mıyım? Oh be. Ona şükür ettim de öldü. Şimdi ikinci fazına geçiyoruz. Bu ne lan? Lan do... Jido. Ne? Ama yo. Oo. Oo. He yok. Yok yok, ben boşluk. <laughs> Evet güzel vurdum. Şu an kim kime vuruyor anlamadım. Kaçtım.
Aman. Evet arkadaşlar. Daha çok erkenmiş. Bunu da gerçekten benim gücüme karşı koyacağını mı san, san, düşünüyorsun? Ben san, ben sayı ben sayısı ben sayısı yerlere fethettim. Tüm tüm milletleri köle yaptım. Krallar bile önümde eğildi. Ama ben eğilmeyeceğim. Duydun mu? Ama o Obliterator eğilmeyecek. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tur şey yapayım. Ee, hayatta kalmaya gireyim. Çok moralim, moralim ve sinirim bozuldu. Yetersiz kalmış. Yaptıklarım yetersiz kalmış. Oha, direkt hemen yere atmam. Oğlum ya, şu büyüsü çok iyi. Böyle adam çağırıyor, adam vuruyor kaçıyor. Onları da engelleyemiyorsun. Evet arkadaşlar. Bir gün bunu shorts olarak şeyini çekeceğim. Hem shorts olarak bitişini hem de video olarak bitişini çekeceğim. Ama shorts olarak yendiğimin fotoğrafını atacağım ve bazen imparator, bazen medeniyetleri tüketenler bile yenilebilirmiş. Değil mi Shotgun? Diye atacağım. Ya hayal kırıklığı ya. Bildiğin hayal kırıklığıydı. Lan. Lan yeter. Ah. Geliyorum. Uç. Bir. iki, üç. yediye geldik. Çok kolay bir şekilde yediye geldik yani. Belki de bugün hayatta kalmayı bitiririm. Ya ne? Şey engellendi. Bomba büyüm engellendi. Gördünüz mü?
Evet. Bir havadan, bir alttan, bir de dümdüz kafasına vurdum. Bitti. sekize geldim. Ya bu çok kötü. Kaç. Bak kaç takımım. Yap bak. İşte bak bak bu yüzden kötüsün. Üf, arkaların ensesine. Çok güzel geldi ama arkaların ensesine. Canım çok fazla aldı ya. Kafaya vurdum. Bomba büyüsü nerede kaldı? Ya. Bak altta alta kaçıp durma artık. Sonunda be. He bak atlıyorum, kaçıp kaçıp duruyor ya, ona sinirlendim. Evet on. Onda büyük ihtimalle ayva yiyeceğim. Hadi bakalım, tek bir şans. Onu ya işte bak ondan korktum, yapmasın ya. Arkadaşlar burada da bitiremedik. Hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. Belki de son turdu. Öf. Evet. Meydan okuma bitti. Turnuva bitti. Shotgun bitemedi. Evet, bir son upgrade'imi eğer varsa yapacağım. dört üç dört üç üç. Evet, param da bir şey yetmiyor. Arkadaşlar on dört dakika oldu. Bir beş dakika daha. dokuz, on dokuz on dokuz dakikalık tane video için. Yani bazıları istiyor, bazıları istemiyor. Ama zaten neyse. Çekmeyeyim.
Evet arkadaşlar, bir, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve alttan like atıp abone de olabilirsiniz. Daha hızlı kanallarıma haberdar olmak isterseniz bildirimleri de açabilirsiniz. Hepinize görüş, hepinize iyi mutluluklar diyorum arkadaşlar. Obliterator burada sunar.